A'dan Z'ye Ece Pirim'le bugün yeni bir konuk, yeni bir konu ve renkli bir programla karşınızdayız. Umarız sizler de bizlerle birlikte olacaksınız, eşlik edeceksiniz bize. Kim konuğumuz? Şenay Gültan, sağlıklı yaşam koçu, wellness koç da diyebiliriz ama ayrıntıları kendisinden öğreneceğiz. Şenaycığım hoş geldin.
Hoş bulduk Ececiğim. Merhabalar.
Böyle renkli renkli, pozitif, ne kadar güzel içimi açtın her zamanki gibi.
Canım.
Wellness koç ne demek? Öncelikle onu, wellness'ın açıklaması nedir?
Wellness Coach. Wellness aslında Türkçe karşılığı, sözlük anlamı esenlik demek. Eskiden böyle kartlara falan yazarlardı ya, hatırlar mısın? Bizim zaman.
Esenlikler dilerim. <laughs>
Esenlikler diliyorum. Türkçe karşılığı öyle. Ama aslında şu anda hani baktığında çevirisinde ne deniyor, neyi içeriyor wellness dediğimizde? Wellness bir yaşam tarzı aslında. Wellness yaşam demek ne demek? Beden, ruh, zihin hepsini bir dengeye getirmek. Hepsini beslemek, yeterli seviyeye getirmek, doyurmak, dengede tutmak. Öyle olduğunda zaten hani biz kendimiz iyi oluyoruz. Her halimizde iyi oluyoruz. İyi olma hali diyoruz wellness yaşama biz. İşte ben de sağlıklı yaşam aslında, sürdürülebilir sağlık, sürdürülebilir yaşam kalitesi şeklinde bunların hepsini böyle Hintrend'de wellness coach olarak, wellness yaşam olarak ifade ediyoruz.
Son zamanlarda özellikle bu yaşam koçluğu trend oldu artık. Trend oldu niye diyorum? Son derece önemli bir aslında konu. Yani bu konudaki danışmanlık son derece önemli. İçeriğini ben kendi çapımda yıllardır araştırıyorum, bakıyorum. Bu konudaki uzmanlarla da görüşüyorum ama sanki biraz böyle bu işle alakalı artık bir yani trend, böyle moda oldu. Böyle herkes her an, her dakika bir aylık, 2 aylık, 3 haftalık filan böyle eğitimler diyorum veya kurslarla bir anda yaşam koçu olabiliyor mu Şenay?
Nasıl güzel bir konuya değindin Ece.
İçim çok dolu bu konuda.
<laughs> Evet, evet, hep bizim de tüm bu konuda ciddi emek vermiş arkadaşlarımızla paylaşmış olduğumuz kendi içimizde bir konu bu.
<laughs>
Önemli bir nokta. Tabii ki bu kadar kısa sürede olunmuyor. Yani bir kursa gidebilirsiniz, işte 30 saatlik, 20 saatlik eğitimlerle belki bir belge alabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bu kadar basit şeyler değil. Yani bu uzun bir süreç. Öncelikle kendinde zaten bu değişikliği yapıyor olmak lazım. Hani bir yaşam koçu dediğinizde, profesyonel bir koç dediğinizde kendiyle ilgili tüm sorunları çözme yoluna girmiş.
Hı hı.
Duruşuyla, bakışıyla, çevresindeki çevre arkadaşlarını, işini yönetebilmesiyle aslında biraz onu değerlendirmek lazım. Bu gözle bakmak lazım. Bu konuda biz de çok muzdaripiz. Bununla ilgili zaten bir takım çalışmalarımız da var. Bir dernek kurduk biz Bursa'da bu anlamda.
Hı hı.
Hani Türkiye'de koçlukla ilgili kendimiz ve çevremizde koçluğa gönül vermiş, danışmanlığa gönül vermiş birçok arkadaşımızla neler yapabiliriz? Gerçekten hakkıyla yapabilen birçok arkadaşımızla bunun etik kuralları çerçevesinde yapanlarla belli seviyelerde Daha çok katkı sağlayabilmek ihtiyacı olanlara bakacağız ve elimizden geldiği kadar da katkı sağlamaya çalışacağız.
Ben çok önemsiyorum çünkü bu konuyu. Yani özellikle şu yaşam, dünyanın artık bu kadar evrildiği, artık farklı yönlere gittiği, insanların birbirine pek tahammülünün kalmadığı maalesef, hoşgörünün çok azaldığı günlerdeyiz.
Evet.
Yani böyle kalabalık kentlerde yaşıyorsak da özellikle her gün çıkıp döndüğüm zaman ben ay hayırlısıyla bugün eve döndüm nihayet bir problem yaşamadan, trafikte bir sorun yaşamadan diyorum. Onun için bu eğitimler bir kere insanın önce kendini geliştirmesiyle alakalı diye düşünüyorum. Ve bunu alan, bu eğitimleri ben çok iyi aldım, süper, harika, ben şu koçuyum, bu koçuyum tamam diyorsunuz da sonra bakıyorum alanların bazılarına ama diyorum ki sen kendini eğitememişsin. Tabii belki yüzüne demiyorum da ayıp olmasın, lütfen kimse de kırılmasın. Ben çok önemsediğim için söylüyorum bunu. Sen daha hoşgörülü olmalısın benim bildiğim kadarıyla. Benim hoşgörülü olamadığım şeylerde sen bana yol göstermelisin. Sen bir anlamda yol gösterici olmuyor musun? Yani bunu sen anlamında konuşuyorum ama siz anlamında bu ifade. Böyle olması gerekmiyor mu Şenay bu işlerin?
Kesinlikle öyle olması gerekiyor. Çok güzel gözlemlemişsin, harika. Herkes senin gibi bir farkındalıkta olduğunda zaten o ayrımı yapabiliyor. Yani bir takım insanlar evet hani belki kendilerine katkı sağlamak için koçluk eğitimi alıyorlar.
Hı hı.
Kısa vadelerde olabiliyor, işte online'da olabiliyor, farklı yerlerde olabiliyor. Bunları da aslında çok saygıyla karşılıyorum ve destekliyorum da. En azından kendiyle ilgili dönüşümü sağlamak için bir adım diyoruz.
Hı hı, evet.
Ama bu kadar kısa eğitimlerle birilerinin hayatına destek olma konusunu birazcık soru işareti oluşturuyor. Çünkü orada kritik noktalar var. Yani koçluk zaten elinizde bir sihirli değnek yok ama aslında var.
Hı hı.
O değneği size veriyoruz. Siz kendi hayatınızla ilgili neleri fark etmeniz gerekiyorsa biz onu size yapıyoruz.
Hı hı. Onu rehberlik bir anlamda değil mi?
Evet, evet. Hani size akıl vermiyor.
Doğruyu aslında kendiniz bulacaksınız.
Aynen, aynen. Herkes kendi buluyor. Aslında koçlar biz onu diyoruz. Koçlar hiçbir şey yapmıyor. Sizin kendinizle ilgili yapmanız gerekenleri doğru yolu bulmanızı sağlıyoruz. Doğru sorduğumuz sorularla, işte hayatınızdaki tıkanıklıkları tespit ederek. Tabii biz sadece koçluk da değil. Hani benim daha önceden de bildiğin gibi işte NLP, NLP Master, hipnoterapi gibi birçok alanda eğitimlerim var.
Evet.
İşte mandala, mandala eğitmenliği gibi. Hani bu yolda sadece bir tane eğitim almak ve tüm hayatla ilgili yaşadıklarımızı çözmek yolunda yeterli olmayabiliyor bazen.
Evet. Hı hı.
Ben de diyorum şu anda aldığım eğitimlerle her zaman daha da fazlasını almak istiyorum. Bu bir yolculuk. Bu yolda da devamlı yeni bilgiler, yeni öğretilerle destekliyoruz kendimizi.
Çünkü hayat değişiyor, insanlar değişiyor, ihtiyaçlar değişiyor, stres alanları değişiyor.
Evet.
O yüzden de devamlı yenilemek lazım.
Evet.
Değil mi? Doktorlar tıp gibi yani tıp gibi diyorum çünkü tıp da her gün yenileniyor.
Kesinlikle.
Hastalıklara yeni şeyler geliyor, işte tedaviler geliyor. Burada benim sıkıntım buysa bugün, öbür gün başka bir şey olabiliyor gidişata göre. Onun için de sizlerin buradaki dokunuşları son derece önemli.
Kesinlikle. Evet. Burada işte dediğim gibi kişiler Eğitim alırken bu işe girdiklerinde hani böyle ben bu eğitimden sonra işte hemen eğitim vermeye mi başlayacağım ya da danışana ne kadara danışmanlık yaparım gibi kısmı ve kaygıyla o eğitimler alındığında o zaman ticari kısım oluyor ve kendini çok dönüştürmeden, hayatının içinde bunu yerleşmeden birilerine yardımcı olmak yoluna girdiğinde gerçek amacına da ulaşılmıyor işte.
Hah. Evet. Hı hı. İşte ulaşamayanlardan <laughs> gördüğüm için.
Aslında önce herkes, evet, <laughs> kendisi için bunu yapmalı. Ne kadar çok kişi yaparsa o kadar kıymetli bizim için. Biz çok önemsiyoruz. Farkındalıklar artıyor. Birilerinin birilerine dokunması çok güzel. Ben mesela normalde mağazamda koçluk hizmeti vermiyorum. İşte diğer işimle ilgili danışmanlık yapıyorum ama o kadar çok kişinin sorduğum birkaç küçük soruyla hayatındaki farkındalığı sağlıyorum ki sonra bana dönüp diyorlar ki ya işte bir hafta 10 gün sonra görüşürüz ya da bir ay sonra.
Evet.
O gün bana bir şey demiştin ya, şöyle şöyle yap istersen ya da bir de şuna bak, bir de şöyle düşün, bir de bu tarafından bak demiştin ya, gerçekten ben o sorunu çözdüm mesela, hiç öyle düşünmemiştim diyebiliyor doğru soruyu sorduğumuzda.
Hı hı.
Buna da ayaküstü koçluk diyorum ben. Hani dediğin gibi tamamen danışanla birebir çalışmak da değil. Hayatında karşına çıkan herkese dokunabilmek ve onların hayatlarında da bir takım şeyleri fark etmelerini sağlamak. Aslında bütünsel olarak baktığımda ilk başta dediğim gibi wellness olayı da böyle. Hani bütün ruh, beden, zihin hepsini bir denge haline getirdiğinizde o kadar keyifli oluyor ki yaşam. Hiçbir şeyden böyle çok ciddi korkularınız, kaygılarınız olmadan geleni geldiği gibi, olan olduğu gibi kabul etmeyi, hepsinin altında size katacak olumlu yanlarını görebilmeyi öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Bu tarz kişilerle çalışmak güzel oluyor tabii ki.
Şey peki konusu var ya bir de işte evrene bırak, rahat bırak, sana kötülük yapanı <laughs> affet. Şimdi kızmayın ama ben tabii olumlu bakmaya çalışıyorum her şeye. Beni yakından tanıyanlar da bilirler. Ama bir anda böyle senin çok canını yakmış bir olay, bir kişi, bir şey, düşman olun demiyorum tabii ama evrene bırak gitsin, sen çok rahat edeceksin ya da evren her şeyi veriyor, ediyor filan lay lay lom diye gezen arkadaşlarımın veya bir takım insanların ben hiç de böyle olmadığını görüyorum sonra. Sonra diyorum ki bana evreni bırak bırak diyorsun da sen hiçbir şey bıraktığın yok. Bu tamamıyla mümkün mü böyle bir şey? Yoksa bir rahatlatma anlamında verilen bir terapi mi?
Aslında çok derine indiğinde evet mümkün öyle. Yani o anda yaşadıklarının sana öğretilmesi gerekenler olduğunu, hani derine indiğinde, sen daha dingin düşündüğünde onu buluyorsun aslında. Hani bunu yapan sana onu yap deyip kendi yapmayanlar, evet zaten o doğru mu yönlendirdi?
İşte o sıkıntı.
Evet, sıkıntı orada. <laughs> Ama kendi zaten yapıyorsa ve kendi yaşamında bunu hissedebiliyorsa ve onun da vermiş olduğu önerilere kulak vermeni tavsiye ederim. Bütün de gerçekten öyle. Birazcık Bütün büyük resme bakmayı görmek lazım Ececiğim. Hani sadece o yaşadığımız olaydaki küçük bir bizi mutsuz eden ya da ters giden olaya takıldığımızda orada patinaj yapıyoruz.
Hı hı.
Aslında öyle değil. Onun bütününü görebilirsek, görmeyi başarabilirsek dışarıdaki gözle aslında o olayın o kadar da önemli olmadığını, bizi çok da üzmeyeceğini hissedebiliyoruz. Ama yaşadıklarımız, ben şey diyorum, olayları değiştiremiyorsan bakış açını değiştir.
Hı. Evet, çok güzel. Bu cümleyi seviyorum.
Evet, evet.
Hakikaten öyle oluyor.
Çünkü o olayın bizi üzmesi, kırması, sinirlendirmesi tamamen bizim kattığımız duygularla değişiyor.
Hı.
Olaya nötr baktığımızda aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Biz kendi duygularımızla onu işte çok üzüldüğümüz ya da çok sevindiğimiz ya da çok kızdığımız hale getirebiliyoruz.
Mesela nefes. Şimdi nefesten konuşmuştuk biraz önce. Biz yayın öncesi de tabii Şenaycığımla pek çok şey konuşuyoruz, paylaşıyoruz.
Evet.
Ben her anlamda ondan faydalanmaya çalışıyorum bilgilerinden, derin bilgilerinden. Diyorum ki bazen yani bir 15-20 yıl öncesinden itibaren benim okuduğum herhalde kişisel gelişim kitapları zannediyorum bir kütüphaneyi doldururdu. O kadar arka arkaya, arka arkaya. O zaman bu kadar yaygın da değildi.
Değildi.
Ben inanılmaz şekilde biraz kendime dönüş yapmak istedim. Çok seyahatlerim vardı, yurt dışlarım vardı, işte özel hayatımda bir iki problem yaşadım. Kendimle çözmek gerektiğine inandım daha sonrasında ve pek çok kitap bitirdim. Ama şimdi önüne gelen kişisel gelişim yazıyor. Önüne gelen, ya yanlış anlamayın, 3 günde kişisel gelişim kitabı yazılmıyor. Ben şu anda hayatımda yaşadıklarımı yazsam roman olur. <laughs> Gerçekten doğru ve çok rahat kişisel gelişim kitabı herhalde çalışsam bir takım uzmanlarla ufak tefek bir şeyler mutlaka çıkartırım. Sen biraz önce beni çok güzel dedin ki mesela bir ağırlık çöktü dedin üstüme, ben seni hemen rahatlatırım dedin. Hakikaten nasıl bir şey o? Tekrar bir yapalım çünkü yayına girdik o sırada. Nedir o senin EFT?
Ya EFT bu, evet, EFT noktaları değil, evet.
Bir banka EFT'si değil, yanlış anlamayın bunu.
<laughs> Evet.
Nedir bu yapılan öncelikle?
Yine biraz önce de dediğim gibi hani nefes çok önemli, çok kıymetli. Doğru nefes alabildiğimizde zaten diyafram nefesiyle kendi dengemizi sağlar hale geliyoruz.
Hı hı.
Ama benim biraz önce söylediğim de bu işte başımız, alnımız, buradaki noktaları, göz çevremiz, şöyle, burun altı, şuraya, çene ve şurada iman tahtası denir ya, <laughs> orası.
Hemen yapıyorum bak. Hı hı. Böyle. Evet, evet.
Sonra şu göz çevresine vuruyoruz.
Hı hı.
Ve bu tamamen duygularımızı boşaltıp enerjimizi şu yanlarına böyle 7-8 kere vurduğumuz, tekrar hani böyle hemen anında oradaki noktalar, evet, akupunktur noktalarını çalıştırıyorsunuz aslında girdiğinizde.
Aa, parmaklarımızı. Yüzümüzü mesela iki elimizle yapabiliyor muyuz? Hı hı. Hı.
Ve otomatikman kendinizi çok daha iyi hissediyorsunuz.
Evet.
Biz danışanlarımıza da bunu şeyde yapıyoruz.
Bak bol bol yapıyorum.
İşte Koçluk seansları, NLP seansları yaptığımızda duygunun tıkandığı yerde, böyle bir rahatlaması gerektiği yerde işte EFT ile o duygu boşaltımı sağlıyoruz. Ama bu birçok alanda, bu da çok derin bir konu tabii ki.
Tabii tabii, bunun derinlikleri var.
EFT'li birçok sağlık problemini çözen, yani ben tamamen EFT eğitmeni değilim, sadece bunun eğitimini aldım.
Hı.
O yüzden hani bunu sadece kendi danışanlarıma uyguluyorum ama bu işin çok uzmanı birçok iyi arkadaşlar da var. Günlük hayatımızda çok basit. Ben işte oğluma da eşime de bir arkadaşım bir ortamda kendini iyi hissetmediğinde hemen direkt yapıyorum. Ve onu yaptığımızda normal rutin hayata devam etmiş oluyor.
Yani şunu yaparken başka bir yararı daha var. Kan dolaşımı hızlanıyor yüzünüzdeki, düşünsenize.
Tabii. Zaten tabii hani birçok etkisi var bunun.
O değil mi olay?
Bir de bunun tabii biraz daha derinde o duyguyu dile getiriyorsunuz.
Hissederek, gözümüzü kapatarak belki, değil mi?
Önce kabul ediyorsunuz. Hani evet ve hani neye takıldıysanız onu kabul ediyorsunuz.
Öyle daha sanki bir...
Hani olumlama cümlesi var tabii, biraz daha derin böyle söylüyorsunuz. Sonra da tam tersini söyleyip duygu boşaltımı sağlıyoruz.
Yani bu işler o kadar kolay değil. Aslında çok derin anlamları ve açıklamaları var.
Evet.
Şimdi mandala dedik biraz önce. Benim bayıldığım bir konu bu.
<chuckles> Evet.
Benim çok ilgi alanlarımdan bir tanesi. Ne kadar biliniyor, ne kadar bilinmiyor. Benim kolumda da olduğu için, özellikle omzumda da olduğu için benim için çok önemli.
Evet. Çok seviyorum.
Çok kişi bana ilk zamanlar gelip demişti ki, aa çiçek mi, ne kadar güzel, ne kadar diyecek. Hayır, mandala bir felsefe ama uzmanı olarak da Şenay bize anlatsın bu konuyu. Örnekler de vereceğiz birazdan.
Evet.
Mandala nedir?
Evet. Biraz önce dediğim gibi Ececiğim, sen hani çok yıllardır bu konuda kitaplar okumuşsun, eğitimler almışsın. Yolun o yöne değil tabii ki senin kendi alanında çok başarılısın. Böyle devam ediyorsun.
Aa, teşekkür ederim.
Ama zaten duruşunla, tavrınla, davranışla onları hayatına aldığın ve kullandığın o kadar belli ki hani sadece onu alıp birilerine iş gibi yapmak için yapmadığını, kendin için yaptığın çok belli.
Hı. Hı, evet.
Mandalayı evet hani yıllar öncesinde keşfedip böyle omzunda da taşıdığın için benim için ayrıca çok kıymetli.
Kondurdum buraya. Evet, senle çok ilk tanıştığımızda Şenay'la bayılmıştık.
<chuckles> Evet, evet.
Onun ofisinde de kocaman bir mandala görmüştüm. O da benim omzumda görünce dedik tamam, buradan zaten bizim enerjimizi çok güzel tuttu.
Evet, evet. Çok güzel söyledin. Mandala bir felsefe aslında. Her ne kadar herkesin "Aa, ben de boyuyorum, benim çocuğum da boyuyor" dese de Türkiye'de daha çok kitapları hazır çizilmeleri ve boyama kitapları şeklinde düşünülüyor mandala.
Hı.
Aslında öyle değil. Hani o sadece bir boyama kitabı gibi düşünülebilir piyasada olanlar. Mandala geçmişi 40.000 yıl öncesine dayanan, birçok medeniyetin ortak dili olarak kullanılan, aslında lisan daha dil keşfedilmeden insanların birbirleriyle anlaşabildiği ve niyetlerini ona yükleyip istedikleri, olmasını istedikleri, diledikleri şeyi ona yükledikleri çok kıymetli bir felsefe.
Hı.
Bu böyle sadece dışarıdan bakıldığında bir resimmiş gibi, bir çizimmiş gibi duruyor ama evet, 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 evet.
Ben hemen şuradan bir tane alayım mı? Sen de al, ben de alayım. Bayıldım. Bakar mısınız?
Birçok.
Şöyle bir gösterelim.
Hem renkler bir harika, tasarımlar bir harika.
Evet.
Ve senin söylediğin bir şey var. Hiçbiri birbirine benzemez mandalaların diyor.
Evet. Mandala sıfırdan başlıyorsunuz.
Şenay. Ay Şenay'cığım versene, ben onları da inceleyeceğim. Sen konuşurken ben onları da göstereyim tabii.
Yine. Yani en orta noktadan başlıyorsunuz çizmeye. Boş bir kağıda çiziyorsunuz.
Hı hı.
Ve bunun çizim teknikleri var tabii ki.
Hı.
Bu tekniklerin eğitimlerini de veriyoruz, nasıl çizildiğini. Genelde şey diyorlar böyle benim eğitimlerime gelenler, ben çöp adam bile çizemem, nasıl çizeceğim? Aslında tüm hayatımızdaki yaşadığımız kaygılar, yaşadığımız tıkanıklıklar, onların hepsini buraya aktarmış oluyorsunuz.
Hı. Hı hı.
O kadar hayatınızla bütünleşiyor ki mandala. Siz de hissedersiniz, onu da oraya aktarıyorsunuz. Biz bunu size yöntemlerini öğretiyoruz. Mandala diğer birçok ülkede terapi yöntemi olarak da kullanılan.
Ay evet, bunu mesela şunu çok özür dilerim, lafını balla kesiyorum, ben çok heyecan yapıyorum.
Evet. <laughs>
Şimdi şöyle bir şey düşünsenize mesela yaptığınızı tamamen buna kendinizi kaptırıp böyle gerçek bir terapi, hakikaten öyle ve söylüyor zaten Şenay da. Kimi örgü örer, kimi yemek yapar, kimi bir şey yapar ama bu bambaşka rengarenk ve hakikaten felsefi bir takım rahatlıkları olan, güzellikleri olan bir uygulama.
Evet. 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 Çok kolay bir yöntem aslında. Benim en çok sevdiğim kısmım bu. Ben birçok eğitim aldım. Bu arada sevgili Gülben Aykaç'ın da buradan kulaklarını çınlatalım. Türkiye'de mandalanın markası diyeyim, duayeni.
Hı hı.
Yıllardır bu işe gönül vermiş arkadaş. Ben de tanıştığım için, yollarım kesiştiği için çok seviniyorum ve mutluyum. Ondan eğitimlerimi aldıktan sonra başladığımda diğer eğitimlerimle de hepsini birleştiriyorum tabii ki. Bir karma şeklinde ben hem eğitim veriyorum hem danışanlarıma da bunları uygulatıyorum. Normal koçluk seansı yaparken mandalaya da geçiş yapabiliyoruz. Ama mesela hani diğer koçluk olsun, EFT olsun, NLP olsun, bu tarz eğitimler ve sonrasında uygulamaları başkalarına öğretmek çok kolay olmuyor. Ama mandala öyle değil. Çok felsefesini az az da kendi içinde sindirmiş olsa bu tekniği alarak hani çocuğuyla birlikte, eşiyle birlikte biz ailecek mandala geceleri düzenliyoruz evde.
Evet, ben takip ediyorum da Instagram'ından, story'nden.
<laughs> Çok keyif alıyoruz. Evet, burada merkez noktadan başlıyorsunuz ve o merkez noktaya kendinizi koyuyorsunuz. Oraya bir noktası diyoruz ve sonrası artık çevresinde sizin o anki niyetiniz her neyse ya da özgürleşmek istediğiniz, bırakmak istediğiniz niyet neyse onu yüklüyorsunuz ve onu düşünerek çiziyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şöyle anda kalma kısmı vardır ya, ya da hiçbir şey düşünmeden bir dakika durabilir misin dediğimizde çok kısa bir süre gibi geliyor ama bir dakika o kadar uzun ki hiçbir şey düşünmeden durabilmek imkansız.
Evet. Evet.
O kadar hızlı çalışıyor ki o zihin, inanılmaz hızlı çalışıyor. Ama mandala işte bunu sağ beyin ve sol beyni dengeye getiren, Oradaki odaklanmanızı sağlayan çok kıymetli bir öğreti. Bunu yaptıkça zaten sağ beyin yaratıcı olan kısmı çok ön plana çıkarmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Hani eskiden sol beyin biraz daha analitik kısım daha kıymetliymiş gibi görünürken şu anki yapılan son durum araştırmalarında aslında sağ beynin çok daha katkı sağladığı, çünkü bilmeyen, yani yaratıcı kısım.
Ortaya çıktı. Hı hı.
Ben onu diyorum, hani diğeri biliyor, bilinen bilgi ama diğer tarafı bilinmiyor. Sonsuz her şey olabilir. Yaratıcı kısım çünkü. O yüzden kıymetli.
Şimdi bir taraftan bunları da gördüm ama bunları iyice senden öğrenmek lazım. Bunlara da bayıldım. Hem aksesuar hem işte bardak altlığı olarak da kullanılıyor.
Evet.
Bakar mısınız mandala nerelerde? Diğer fotoğraflar şöyle de göstereceğim. Diğer fotoğraflar, yani yapılan şeyler, fotoğraf demeyeyim tabii, yapılan mandalalar evinizde de aksesuar olarak duvarlarınızda kullanabileceğiniz, ki ben o sendeki mandalayı unutamıyorum, koca bir duvar muhteşem.
Evet. <chuckles>
Yani onun önüne gidip böyle baktığınız zaman kendinizi kaybediyorsunuz başka bir dünyaya.
Evet.
Yani ve oradan sanki böyle ışınlar, ışıklar ve olumlama geliyor.
Evet.
Onun için bunun felsefesini hakikaten araştırıp doğru yerlerle, doğru kişilerle çalışıp çok keyifli bir mozaik yapıyorlar mesela diyelim ki.
Evet.
O da bir felsefe ama o da felsefe değil de o bir hobi, bir sanat ama o da bir terapi ama bu felsefesi olan bir terapi aslında.
Evet. Sanat, o da bir terapi. Tabii tabii. Evet.
Onun için de bununla ilgili de sana da ulaşabilirler mi?
Evet. Tabii.
Konuklarımız, seyircilerimiz, onlar bizim konuklarımız.
Online eğitimler de yapıyoruz, birebir de yapıyoruz. Hani bu pandemi sürecinde çok fazla online de yaptık.
Hı.
Katkı sağlamak için özellikle pandemide herkesin evde olduğu dönemde ben hep şey dedim, dışarı çıkamıyorsak içimize dönelim.
Hı.
Dışarı çıkamıyorsak içimize dönelim ve kendi içimizdekileri yansıtalım, onları çizelim. Çok fazla online eğitim verdim. Çok da güzel dönüşler var ve yaptıklarını benimle paylaşıp birçok alanda kendilerindeki dönüşümü paylaştıklarında bu da çok kıymetli tabii ki. Beni en çok mutlu eden kısım bu. Sizin o anda bir tıkanıklığınızı çok düşünmeseniz de hani çözüp çözmeyeceğini mandalaya onu aktardığınızda, onu düşünerek yaptığınızda bir süre sonra onun kendiliğinden dönüşüme uğradığını, çözüldüğünü görüyorsunuz. Bu da çok basit bir yöntemle hayatınızdaki birçok alana dokunmuş oluyorsunuz.
Evet. Çok basit gibi görünüyor ama hayatınızdaki olumsuzlukların tümünü aslında bir anda kafanızdan atıp veyahut da çözüm yolunu bulmanızı sağlayabiliyor. Gerçekten çok güzel ve çok değişik bir konu. Bunu tekrar aslında birlikte yaparak da böyle bir başka programda öyle bir şeyler de uygulayarak seyircilerimize paylaşalım.
Evet. Evet, yapabiliriz. Evet.
Nasıl zaman geçti anlamadım hakikaten.
Evet. Gerçekten bitti mi yoksa süre?
Bitmiş, Burak öyle dedi. <laughs> Çok keyifliydi ama çok teşekkürler.
<chuckles> Ay, inanmıyorum. <chuckles> Evet.
Verdiğim bilgiler için, bunlar çok önemli çünkü. Herkes en iyi yapabildiği, bildiği işe, gönül verdiği işe lütfen iki eliyle sarılsın. Yani bunu böyle ben de olurum, yaparım diye düşünmesin. Bir taraftan mesaj da vermiş oluyorum buradan.
Evet.
Ve çok teşekkür ediyorum bugün bize Şenaycığım katıldığı için. Son cümleni alayım Şenaycığım.
Evet, ben hemen mandala ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Birçok ülkede, dünyada tıpta kullanılan, terapi yöntemi olarak kullanılan 4,5 yaş itibariyle diyoruz biz, ele kalem tutan herkesin uygulayabileceği bir öğreti.
Hı hı.
Özel çocuklarda, Alzheimer'da hani sağ ve sol beyni dengeye getirdiği için, unutkanlıkla ilgili hani anda kalmayı sağladığı için gerçekten sonuçlarının görüldüğü bir yöntem çok fazla kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de de bununla ilgili ciddi çalışmalar başladı sevgili Gülben aracılığıyla.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda bunların haberlerini inşallah veriyor olacağız.
Kesinlikle bu hastalıklar konusu son derece önemli. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle ben sözü uzatmıyorum. Çok güzel şeyler söyledi. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, Natural TV'de kalın.